otuz Nisan bin altı yüz kırk beşte Yusuf Paşa komutasında başlayan Osmanlı'nın Girit Seferi tam on iki sene boyunca tamamlanamayacak ve bir çözüme kavuşturulamayacaktı. Nihayet Köprülü Mehmet Paşa sadrazam olduktan sonra Girit Seferi'ne müdahale edecek ve Osmanlılara kesin bir zafer kazandıracaktı. Köprülü Mehmet Paşa bin altı yüz elli yedi Haziran'ında Yeniçerilerle yüklü Osmanlı gemilerinin komutasında İstanbul'dan Çanakkale'ye hareket etti. Venedik donanmasına yapılan bu ilk hareket büyük bir bozguna dönüştü. Olan biteni Anadolu yakasındaki karargahında izleyen Mehmet Paşa, kıyıları tutan Yeniçerilerin Osmanlı mavnalarına yönelen saldırılara seyirci kalarak çarpışmaya girmediklerine şahit oldu. Bir kayıkla Rumeli tarafına geçip askerleri savaşa teşvik etmeye çalışan Köprülü Mehmet Paşa başarılı olamadı ve ilk deneme başarısızlıkla sonuçlandı. Amiral Lazzaro Mocenigo, Kumburnu önlerine demirleyen Osmanlı gemilerini gafil avlamak maksadıyla gece karanlığından da istifade ederek karşı saldırıya geçti. Mocenigo, gözüne kestirdiği Baştarda'ya, başka bir deyişle Osmanlı filosunun amiral gemisine yöneldi. Ancak aynı sırada Kumburnu'daki Osmanlı kara mevzilerinden ateşlenen bir top, Mocenigo'nun gemisindeki barut mahzenini havaya uçurup harbin kaderini değiştirdi. Venedik gemileri dağınık vaziyette geri çekildiler. Mocenigo'nun yerine geçen Barbaro Badoers, harp nizamını kaybeden Venedik filosunu toparlamaya muktedir olamadı. İleri harekata devam eden Köprülü Mehmet Paşa, bulduğu fırsatı değerlendirmek maksadıyla gece vakti asker çıkardığı Bozcaada'yı kolayca geri aldı. Limni Adası ise bin altı yüz elli yedi Kasım'ında iki aylık bir kuşatmanın ardından ele geçirildi. Osmanlı garnizonlarının bu iki adaya yerleşmesiyle boğazların güvenliği sağlanmış oldu. Girit meselesine son noktayı koyansa Köprülü Mehmet Paşa'nın oğlu olan Fazıl Ahmet Paşa'ydı. bir Kasım bin altı yüz altmış bir'de sadrazamlığa geçen Ahmet Paşa, on beş Mayıs bin altı yüz altmış altıda Avusturya cephesinde işleri yoluna koyduktan sonra Girit seferine çıktı. yirmi yılı aşkın süredir olduğu gibi Venedik deniz gücü Osmanlıların adayla olan iletişim ve irtibatlarını aksatarak Kandiye'yi hemen almalarını engelledi. Kaplan Mustafa Paşa idaresindeki Osmanlı donanmasının girişiyle kuşatma ancak bin altı yüz altmış yedi'de başlayabildi.
Venedik Generali Morosini'nin Kandiya'ya gelişi kale içindeki müdafilerin direnme azmini arttırmıştı. Papalık ve Malta gemileri Venedik'e destek veriyordu. Fransa kralı ise Osmanlıların Kandiya'yı ele geçirmelerini engellemek için askeri birlikler yollamıştı. Fazıl Ahmet Paşa bin altı yüz altmış sekiz Haziran'ında kuşatmayı yeniden başlattı. Bu sırada Yunan diyarında Yenişehir'de bulunan Sultan dördüncü Mehmet'e elçi gönderen Venedikliler barışa hazır olduklarını bildirdiler. Osmanlı Padişahı Ahmet Paşa'ya yazdığı mektubunda Osmanlı hazinesini yiyip bitiren bu girişimi sona erdirmenin doğru bir seçim olacağını, bu sene kalenin düşmemesi durumunda ertesi yıl için mühimmat ve para bulmanın imkansız olacağını ifade ediyordu. Buna mukabil fethin çok uzak olmadığını belirten Köprülüzade Fazıl Ahmet Paşa, Sultan Mehmet'ten biraz daha zaman isteyerek bin altı yüz altmış sekiz kışını siperlerde geçirdi. Fazıl Ahmet Paşa'nın yürüttüğü kuşatma başarıyla sonuçlanmış, altı Eylül bin altı yüz altmış dokuzda Venedikliler kaleyi teslim etmekten başka bir çarelerin kalmadığını anlamışlardı. Bunun üzerine on sekiz maddelik bir antlaşma imzalayarak Venedikliler mağlubiyeti kabul ettiler ve adayı Osmanlılara terk ettiler.